Hocalara geldiniz, hoş geldiniz değerli 5. sınıf öğrencilerimiz. Daha önce biliyorsunuz ki yazım kurallarıyla alakalı bolca video çekmiştik ve izlenmişti sağ olsunlar.
Evet.
Şimdi yepyeni bir konuya geçiyoruz. Nedir hocam konumuz?
Konumuz noktalama işaretleri. Yazım kuralları ile ilgili konularımızı bitirdik. Öğrencilerimiz izlediler. Artık yazım kurallarından sonra noktalama işaretlerine 3 video halinde başlıyoruz. Bu videomuzda noktalama işaretlerinin temeli olan nokta ve virgül işaretinin kullanım özelliklerinden bahsedeceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle nokta ile başlayalım ki zaten bunu birinci sınıftan beri biliyorsunuz. Cümlelerin sonunda, düz cümlelerde tabii soru cümlesi ya da ünlem cümlesi değilse cümlelerin sonunda nokta kullanılır. Mesela her ay en az 2 kitap okurum dediğimizde cümlemizi bitirmişiz ve sonuna nokta koymuşuz. İkinci özelliği arkadaşlar noktanın kısaltmaların, yani bazı kısaltmaların sonunda kullanılıyor. Mesela profesör, doktor, cadde, sokak ve benzeri, Almanca, sayfa gibi bazı kısaltmaların sonunda nokta işaretini ne yapıyoruz? Kullanıyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Sayılardan sonra sıra bildirmek için kullanıyoruz değil mi? Mesela 2. Mehmet dediğimizde ya da 16. dediğimizde, 14. dediğimizde, 15. dediğimizde, yine normal Latin rakamlarıyla harfleri yazdığımızda da ikinci dediğimizde ya da işte 5. sınıfa gidiyorum dediğimizde değil mi? Sıra sayı sıfatı bildirmek için nokta işaretini kullanıyoruz. Gelelim arkadaşlar diğer özelliğine. Art arda sıralanırken, burası önemli çocuklar. Virgülle ayrılan sıra sayı sıfatlarının yalnızca sonuncusundan sonra nokta kullanılır. Yani 2., 3., 4., 5., 6., 7. demiyoruz. 2, 3, 4, 5 ve 6. diyoruz. En son kullandığımız sayının sonuna sadece sıra sayı sıfatı işaretini yani noktayı koyuyoruz. Çünkü böyle yapsak zaten çok çirkin olur. İkinci virgül, üçüncü virgül, dört, bu saçma sapan olur ve yanlış olur.
Birinci, üçüncü, dördüncü.
O yüzden sadece sonuncusunda kullanıyoruz. Buna çok dikkat edelim arkadaşlar. Devam edelim. Geldik noktanın bir diğer kullanılış özelliği arkadaşlar. Bir yazının maddelerini gösteren rakam veya harflerden sonra kullanılır. Mesela birinci soru, ikinci soru ya da ikinci maddenin alt başlıkları A, B, C dedik. Bunu zaten çalışma kitaplarında ya da sorularda arkadaşlar mutlaka görürsünüz. Madde ifadesi bildiren rakam veya harflerden sonra da nokta kullanılabilir arkadaşlar. Gelelim bir diğer kullanım özelliğine. Tarihlerde gün, ay ve yıl tamamen rakamla yazılmışsa araya nokta koyuyoruz. Aralarında nokta kullanıyoruz. Mesela 29.10.1923 ya da Roma rakamlarıyla da ay ibaresini yazabiliriz. Yine 29.10.1923. Ama arkadaşlar unutmayın, ay ismini yazıyla yazmışsa, bakın burada yazıyla yazdık. Ay ismini yazıyla yazıyorsa araya asla ama asla nokta kullanılmaz. Bu doğrudur, bu doğrudur, bu da doğrudur arkadaşlar. Çünkü burada nokta kullanmamamız gerekiyor. Neden öğretmenim? Çünkü ay ismini yazıyla yazdık. Ay ismini yazıyla yazınca gün, ay ve yıl arasına asla nokta koymuyoruz arkadaşlar. Devam edelim. Geldik diğer kullanım özelliğine. Saat ve dakika gösteren rakamlar arasında nokta kullanılır. Arkadaşlar dijital saatlerimizde falan mesela saat 11 böyle iki nokta üst üste işareti görürsünüz. Böyle pıt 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 yanıp söner. Bu arkadaşlar dijital saatlerdeki bir uygulamadır ama yazım kuralı olarak yanlıştır arkadaşlar. Saat ve dakika arasında sadece ama sadece nokta kullanılır. İki nokta üst üste kullanılmaz. Virgül kullanılmaz. Başka bir noktalama işareti kullanılmaz arkadaşlar. Sadece ama sadece saat ve dakika arasında nokta kullanıyoruz. Mesela otobüsümüz saat 12.30'da hareket edecekmiş dedik. 12 saat 30 dakika arada sadece arkadaşlar nokta kullanılır. Devam edelim arkadaşlar. 4 ve 4'ten daha büyük basamaklı rakamlarda sayılar sondan başa doğru üçlü gruplara ayrılırken arada nokta kullanılır. Yani bu niye kullanılıyor? Okuma kolaylığı olsun diye. 12.546.000 diyoruz mesela. Bunlara ne deniyordu hocam? Bu sondan başa doğru bölük deniyordu değil mi matematikte?
Bölük. Evet.
Bölükler arasında arkadaşlar nokta kullanıyoruz. Ya da 2200 dediğimizde ya da işte 1001 dediğimizde sondan başa doğru her 3 sayıda bir nokta işareti kullanabiliriz arkadaşlar. Devam edelim. Genel ağ adreslerinde değil mi? İnternet adreslerinde zaten
www.hocalarageldik.com.
evet aralarda nokta işaretini kullanıyoruz. Bir de tabii ki matematikte hangi işlem yerine kullanıyoruz? Tabii ki çarpma işlem değil mi?
Çarpma.
6 çarpı 5 ya da 22 çarpı 2 ya da 1 çarpı 1 gibi çarpma işareti yerine de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Geldik virgüle. İkinci önemli noktalama işaretimiz arkadaşlar virgül.
Virgül.
Birinci kullanım özelliği neymiş? Ben virgülü nerelerde kullanıyormuşum? Okuyalım bakalım. Art arda sıralanan eş görevli sözcük veya sözcük grupları arasında kullanılıyor. Mesela kitabımı Defterimi, kalemimi, silgimi çantama koydum. Neyi? Kitabımı. Neyi? Defterimi. Neyi? Kalemimi.
Eş görevli sözcükler.
Bunlar hep eş görevli sözcükler ve aralarında virgül kullanıyoruz arkadaşlar. Burada da sözcük grupları var. Sapsarı yaprakları, masmavi denizleri, bembeyaz bulutları, uçsuz bucaksız ovaları geçtik. Neyi geçtik? Sapsarı yaprakları. Neyi? Masmavi denizleri. Neyi? Bembeyaz bulutları. Bakın dikkat edin, bu sözcük grupları da eş görevli sözcük grupları olduğu için aralarında arkadaşlar mutlaka virgül kullanıyoruz. Devam edelim. Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için kullanılır. Öğretmenim sıralı cümle ne demek? Yani her cümlenin sonunda nokta koymuyoruz. Bu cümleler birbiriyle çünkü anlam ilişkisi içerisinde. O yüzden cümleleri böyle ard arda sıralarken aralarında arkadaşlar virgül kullanıyoruz. Mesela sabah erkenden uyandım, virgül, kahvaltımı yaptım, virgül, kıyafetlerimi giydim ve dışarı çıktım, nokta. Şuna dikkat edelim arkadaşlar. Ve bağlacıyla son iki cümle birbirine bağlandığı için burada virgül kullanmıyoruz. Ama öncekilerde kullanıyoruz. Sıralı cümleleri ayırırken virgülü kullanıyorum. Son iki cümleyi sadece ve bağlacıyla birbirine bağladığım için arada, yani V'nin öncesinde ya da sonrasında virgül kullanmıyorum arkadaşlar. Devam edelim. Uzun cümlelerde yüklemden uzak düşmüş olan özneyi belirginleştirmek için kullanılır. Bazı cümleler çok uzundur ve o cümlenin öznesini belli etmek isteriz biz. Bak mesela bu cümlede Ahmet özne. Ahmet çok çalışkan ve sempatik bir insan olmasına rağmen oldukça çekingen bir insandı. Cümle uzun. Bu uzun cümlede özneyi belli etmek istiyorum ben. Yani çok çalışkan ve sempatik bir insan olmasına rağmen oldukça çekingen olan kim? Ahmet. İşte burada Ahmet'i vurgulamak için hemen Ahmet'ten sonra bir virgül kullanmışız arkadaşlar. Bu şekilde de virgülü kullanabiliyoruz. Devam edelim. Cümle içerisinde ara söz ve ara cümleler iki virgül arasında gösterilir. Öğretmenim ara söz ve ara cümle ne demek? Yani cümlenin içerisindeki ek açıklamalar, ek bilgiler. Bunu konuşurken çok yaparız. Bakın mesela iki virgül arasını okumuyorum ben. Cümle dümdüz akıp gidiyor. 5. sınıf öğrencilerimiz ders videolarını ilgiyle takip ediyorlar. Cümlemiz bu. 5. sınıf öğrencilerimiz ders videolarını ilgiyle takip ediyorlar. Ama bir de ne var arkadaşlar? Arada bir tane ek bilgi var. Ki ben onlara çok güveniyorum. Yani bunu biz nasıl okuruz? Şurayı daha düşürerek okuruz.
Bir ton aşağı düşeriz değil mi hocam?
Şöyle okuruz. Evet, bir ton aşağı düşeriz. Mesela deriz ki 5. sınıf öğrencilerimiz, ki ben onlara çok güveniyorum, ders videolarını ilgiyle takip ediyorlar. İşte bu arada verdiğim ara söz iki virgül ile belirtiliyor arkadaşlar. Virgülün böyle bir kullanım özelliği de vardır. Devam edelim. Anlama güç katmak için tekrarlanan kelime veya kelime grupları arasında kullanılır.
Akşam, yine akşam, yine akşam. Burada ne yapmış hocam? Anlamı güçlendirmeye çalışmış değil mi? Yani akşam hissettiği o yalnızlığı anlatmak istemiş.
Kuzey Kutbu'na gitmiş olabilir mi acaba? Böyle 6 ay gece 6 ay gündüz yaşıyor.
Evet, muhtemelen 6 ay <laughs> akşam yaşıyor değil mi?
Sürekli karanlık.
Evet, o yüzden arkadaşlar anlamı güçlendirmek için ifadeyi tekrar etmiş. İşte bu her tekrardan sonra virgül kullanılır. Ya da şunu diyebiliriz. Bekledim, virgül, bekledim, virgül, bekledim.
Ne gelen var ne giden.
Ne gelen var değil mi? Anlamı güçlendirmek için kelimeyi tekrar ediyoruz. Her tekrardan sonra da arkadaşlar virgül kullanıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Tırnak içerisine alınmayan alıntı cümleler virgülle gösterilir. Öğretmenim alıntı cümle ne demek ya?
Başkasının sözünü direkt alıp cümle içerisine yedirmeye alıntı diyoruz biz.
Harikasınız. Harikasınız. Başkasının sözünü alıntı yapma, alma değil mi? Mesela sen de bizimle birlikte gelebilirsin dedi.
Ne dedi? Sen de bizimle birlikte gelebilirsin.
Evet. Bu alıntı değil mi? Bu başkasının sözü. İşte bu başkasının sözünü aldım, tam bitirdiğimde virgül koyuyorum. Sonra dedi diyorum ve noktamı atıyorum arkadaşlar.
Normalde ben bunu iki tırnak içerisinde alabilirdim.
Evet, tırnak içinde de gösterebiliriz. Mesela tırnak açarız. Sen de bizimle birlikte gelebilirsin. Nokta, tırnağı kapat dedi şeklinde de yazabiliriz. Ama tırnak içerisine alınmadığı için burada virgülle belirtmiş arkadaşlar. Devam edelim. Konuşma çizgisinden sonra gelen alıntı cümlelerinin sonunda kullanılır. Mesela patron, iki nokta üst üste. Bakalım ne demiş patron? Toplantı için yarın herkese uygun mu? Diye sordu. Yine patronun sözünü ne yaptık biz? Alıntıladıktan sonra sonuna virgül getirdik. Devam edelim arkadaşlar. Kendisinden sonraki cümleye bağlı olarak reddetme, kabul etme, onaylama ya da teşvik etme gibi ifadelerden sonra virgül kullanıyoruz. Mesela hayır, ödevlerimi yapmadan dışarı çıkamam. Burada bir reddetme ifadesi var. Reddetme ifadesinden hemen sonra virgül kullanmışız. Ya da onaylama var burada, kabul etme var. Olur. Ben de sizinle gelirim yarın. Burada da onaylama ifadesi var. Burada da yine teşvik etme, onaylama ifadesi var. Elbette oyun oynamak senin en büyük hakkın. Teşvik etme, reddetme, onaylama ya da kabul etme ifadelerinden sonra arkadaşlar virgül kullanıyoruz. Devam edelim. Geldik bir diğer kullanım özelliğine. Bir kelimenin, burası önemli çocuklar, kendisinden sonraki ifadeyle birlikte düşünülmesi ihtimali varsa, yani birbirine girme, anlam karışıklığı olma ihtimali varsa, işte o birbirine girmeyi engellemek için ne yapıyoruz? Hop araya virgül koyuyoruz. Bakalım hasta hemşireye seslendi. Şimdi burada virgül olmasa ne olur hocam?
Hasta hemşireye seslendi.
Hasta hemşire değil mi?
Sanki hemşire hastaymış gibi anlaşılabilir.
Evet, harikasınız. Sanki hemşire hastaymış gibi. Nasıl hemşire? Hasta hemşire. Sanki hemşire hasta olmuş gibi. Ama burada hemşire hasta değil. Hemşireye seslenen kişi hastadır. İşte bunu bildirmek için, bu anlam karışıklığını engellemek için hasta kelimesinden sonra virgül kullanmışız. Ya da genç çocuğu görünce her şeyi hatırladı. Tabii nokta koymamız gerekiyor burada.
Burada eğer virgül koymazsak genç çocuk olur. Ama çocuk genç değil. Çocuğu görünce her şeyi hatırlayan kişi genç. Yani gençten sonra anlam karışıklığını engellemek için biz burada ne yapıyoruz? Bir virgül kullanıyoruz. Unutmayın arkadaşlar, ne için? Anlam karışıklığını engellemek için. Devam edelim. Hitap ifadelerinden sonra kullanılır değil mi? Mektuplarda olur bu. Değerli arkadaşım ya da kıymetli öğretmenim dedik. Mesela mektup yazıyoruz. Hitap etme ifadesinden sonra virgül koyuyoruz. Ya da Sayın Başkan diye bir konuşma metni düşünün. Bir konuşma yazısı düşünün. Hitap ifadesinden sonra hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? Virgül kullanıyoruz. Devam edelim arkadaşlar. Sayısal ifadelerde, yani matematik dersinde aslında kesirleri bildirmek için kullanılır değil mi? 12 tam 10'da 7 ya da 3 tam 10'da 5 ya da 4 tam %15 derken kesirleri bildirmek için arkadaşlar virgül kullanıyoruz. Ve son olarak tabii ki arkadaşlar kitap, dergi gibi basılı eserlerin künyelerinde, yani künye ne demek? Kimlik bilgisi. Bir kitabın kimlik bilgisi demek. Künyelerinde yazar, eser, basım evi gibi maddelerden sonra kullanılır. Mesela Falih Rıfkı Atay yazarın ismi, virgül, Tuna Kıyıları kitabın ismi, virgül, Remzi Kitabevi yayın evinin ismi, virgül, İstanbul basıldığı yer, virgül ve 1938 basıldığı yıl. Yani yazar ismi, eser ismi, yayın evi, yayınlandığı il ve yayın yılı gibi bilgilerden sonra arkadaşlar arada virgül kullanıyoruz diyoruz ve nokta ve virgülün kullanım özelliği ile ilgili videomuzu burada tamamlamış oluyoruz.
Evet arkadaşlar, sadece nokta ve virgülle tabii ki bitmeyecek. Yepyeni videolarla sizlere yine noktalama işaretlerine devam edeceğiz.
Tabii noktalama işaretlerine devam edeceğiz.
Bizi izlemeye devam edin ve takipte kalın. Beğendiyseniz videomuzu likelamayı, arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın diyoruz. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.